Bugün sizlerle birlikte draft yapacağız ama ben 3 tane sayı söyleyeceğim. O 3 sayıyı alamayacağım. Şimdi 1, 4, 5. Tamam, güzel. Ben bunu alıyorum aga. Bir dakika, söylemeyi unuttum da gözüm kapalı şu anda. 2 ile 4 5 diyecektim. 2, 4, 5. Hocam ben bu şıkkımı saymıyorum. Ben ondan bir daha başlayacağım lan. Bir dakika. 2 3. Şu şık iyi. Şimdi diyorum ki 1, 2 ve 4. 1, 2 ve 4. Ya var ya ama şu. Şimdi diğer santraforu açıyorum. Ve diyorum ki 4, 5, 1. Yani 1, 5. Ya Lewandowski gitsin aga. Tamam. 2 2 5 1. 2 5 1. 2 5 1. Okey, güzel. Şimdi bu sefer 2 diyeceğim. 3 1 5. 3 1 5. Aa, bir dakika. Bir dakika, videoyu nasıl kapatacağım? İşte recorder'ın kendisine vereceğim. Bir dakika. Şunu alamıyorum. Şu şeyden yüzüğü. Yüzünden orada bir şey var. Ha, aldım. De şuraya. <laughs> Kaybolma bir daha. <laughs> 2 4 5. 2 4 5 2 4 5 2 4. Ay. Yani şu anda ne diyebilirim? Böyle daha çok böyle video istiyorsanız yaparım. 1, 2 ve 4. 1, 2 ve 4. Of. Sabitzer al gitsin. Agam. Yani 4 1 3 4 1 3. Yani 1 3 4. Varan'ı alalım. 2 demeyeceğim. 1 4 5. 1 4 5 diyeceğim. 4 5. En iyi ikili gitti. Şöyle yapacağız. Aga şimdi 1 3 4 2 1 2 4. Di Lorenzo, Di Lorenzo. Agacım. Ben bu arada şey diyorum şimdi. Bence 3 4 5 3 4 5 3 4 5.
Çok iyi bir seçim yapmam lazım. 1, 3, 4. 5 diyecektim, vazgeçtim. Evet. İşte. Evet. Şimdi bunu alsam 0 kimya. Bunu alsam 0 kimya. Her türlü 0 kimya. Aa, bakalım bu 89 yapıyor. 88 yapıyor. 89 olsun. 3 4 5. Muslera gitti. Bir tane de Joker'im var bu arada. Ama söylemeyi unuttum. Bir tane Joker'le yapacağız. Ben bunu içeriği telefonda yapıyorum. Ama isterseniz başka bir yerde de yapabilirim. Sonra. Şimdi diyorum ki 3, 5, 4. Yani 3, 4, 5. Yes! Yes! Yani bu sefer ben 1, 3, 4. 1, 3, 4 diyorum. Hocam kullansak mı? Yok ya. Değmez yani. Değmez. Aga ben 5 aldım gittim. Hadi. 1 1 4 2 1 2 4. Ama ben değmez dedim ben. Boşuna mı dedim? Ah. 1 3 5. Ah. Ah, hepsi de 77 ya. Ya. Ama şunlardan biri çok iyi olur. La Liga şeyi. Ya var ya ama yani. Yani gözlerim kapalıydı en azından. 2 1 yani 1 2 5. Neden? Neden? Tamam, şöyle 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 şöyle. 5 1 1 5 3 1 5 3 diye alalım. Bugün paket de açacağız çok fazla. Arkadaşlar 5 3 5 2 5 3 2 5 3 2 5. Haaland'ımızı çakalım şu Gyökeres yerine. Kimya da verdi. Evet arkadaşlar şimdi 1 2 5. Kullanacağım ki. Mecburen kullanacağım yani. Yok ya da ya. Brezilya.
Şimdi 2, 4, 5. Tamam. 1, 2, 4. Hayır. Şimdi ha sen de nerede oynayacak ki? Yani maalesef. Ama 90 oldu. 2, 4, 5. Tamam. Tam 95'i gördük. Okey, 91 oldu. Ve paket açılımına geçiyoruz. Ben burada paket biriktirmiştim bu videoya özel. CB. İyi. Osimhen sandım ya. Osimhen'miş. Al. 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 Ya sat ya. Ya. Hadi. Ya Karçu'ya git ya. Kuyar falan ya. Cengizi mecburen satacağız ki. Şurayı Pakistan açalım. LB. Ana da kötü bir şey gelecek. Hummels çıkardı da ya. Tamam. Cem'e. İtalya. Premier Lig. Tonali. Lan çok uyumlu oldu he.
GK İtalya Donnarumma. Gel. İki, üçüncü yedek. Ama nasıl bir kadromuz olacak yani? Açıyorum ben. Geçelim. Geç kadroya. Yani çok gerek yok ya. Ronaldo oynuyor orada. Ronaldo. Ya var ya ama. Gnabry gel ya. Kudüs'ü alabilirdim de almadım. Hocam işte. Ben şöyle paketleri açacağım. Şuradaki 3 10 paketi de açacağız. Vazgeçtim. Buradaki tüm bot paketleri arkadaşlar. Son paketlerimiz. Açalım. DM. İskoç. Geçtim direkt. Cam. Hollanda. Everett. Hadi bakalım. LB. Hepsini sat ya. Cebe. Brezilyan. İyi bir. Kim bu Marquinhos? Hazard. Oğlu bu. Hazard Hazard'dır. Hepsini satalım şöyle. O para da biriktirdim ben. Rolf'u almayacağım seni, anladın mı? İlk önce promolardan bedavamızı atalım. Kim? Almanya, Bundesliga, Siyana, okey. Sat bunları. Şimdi bu kadar paramız var. Ne yapalım? Böyle. Special'a geldim. Jumbo'yu mı açalım ya? Açabiliyoruz da. Şunu deneyeceğim şansımı. Hiç de iyi bire gelmedi. Transfere koyalım biz. Şu Jumbo'dan açacağım hadi. Hadi lan. Güzel bir promo bu. Ne promosu? Ne promosu? Oy! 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 Dot, dot, dot. Bundan sonra hepsini satabilirsin. Jumbo'yu sevdim. İyi iyi. Jumbo'yu sevdim ben Jumbo'yu. TT ama ya Google Pixel Ligi'nden Pop. Sat ya, hepsini sat ya.
Sat gitsin ya. CM. Almanya. Premier Lig. Gündoğan. Alalım diğer kalanı. Ve McAllister gelsin bize Grimaldo. Onları dışında hepsini satıyorum. Son paketlerimiz artık. Hani şey mi? Hala Harry mi çıkıyor şimdi?